Şu sağı açıyor.
Sinyal Ha?
Kanal sayısı var.
Sağı açıyor. Şu solu açıyor.
Ona göre kart alacağız abi.
Ondan sonra şimdi sağ
Sağ sol derken?
İki
hazneyi
Ha ha ha.
hazne var ya.
açtı. Şöyle kapatıyor alttan. Şu açtığını şöyle kapatıyor alttan.
Ha.
Bunun yem haznesini büyütebiliriz mesela. Tamam.
Eğer böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız en önemli şey bunda şu haznenin genişliği.
Video için bunu büyütürüz ya.
Çünkü mesela ben hamur atmak istiyorum.
He.
Yere hamur basıp atmak istiyorum. Ama düşmüyor burada.
Sırf bunun için durduk bak. <laughs>
Düşmüyor burada. Ondan sonra yani normal gidiyor. Gittikten sonra
Dur ben de şöyle bir video alayım.
Bir daha çalıştı mı? Hı. Kuyruk çalışıyor. Sağ sol.
tek çalışıyor. Kuyruk pervane çalışıyor.
Pervane önündeki. Hmm.
Ondan sonra açıyor.
Servo sesi ya canını yedim.
Atıyor. Bu da öbür tarafa açıyor. Şurada ışıkları var. Işık çok önemli gece için.
Al al.
Kullanış için çok önemli. Yani gece olmazsa olmaz.
Hmm. Şarj göstergesi var herhalde.
Şarj göstergesi var. Başka bir şey yok.
Aküsü
Abi kumandaya bakabilir miyim? Kumanda kaç kanal olduğu önemli de.
Ya abi ona göre kart alacağız ya.
aküsü bunun altında mı kalıyor?
Bak şunun altında.
Kanal sayısı diye bir şey var Enes. Kumandalarda.
16 kanal mı, 32 kanal mı diyor, ne diyor bir şeyler.
Her kumanda olmaz.
Allah Allah.
Tabii.
Kaç kanalı oluyor şimdi?
Mesela iki kanal, üç kanal alırsın. Şey sayısı yetmez. Fonksiyon sayısı.
Ha, aküsü ufak, güzel.
Burada.
Altılık herhalde pil sanımı.
Bırakan şunlar değil mi? Şimdi sağ taraf sol taraf.
Şu çalışmıyor. Şunlar aktif değil. Sadece şu çalışıyor. Şu çalışıyor.
Kapağı aç kapağı, değil mi?
Kapı aç kapa. Şu aç kapa.
Hı hı.
Şu ileri geri. Şu sağ sol.
Sağ sol.
Şu açma kapa.
O da karbon fiberden kalıp yapmış.
Ya kalıbını bence bunun şey alabilirsiniz.
Akü 12'lik mi abi?
12'lik. Kalıbını bunun hazır alabilirsiniz bence.
12'lik.
Kalıp çünkü biraz uğraştırabilir.
Şuraya bir bakayım.
Şarjını nereden yapıyorsun? Evet, çıkmalı.
Çıkıyor buradan.
Evet.
Buradan balık aldınız mı siz? Daha önce geliyor muydunuz abi buraya?
Yok, buraya hiç daha önce gelmedim.
Bura bizim de ilk son olabilir. Ha, şu alıcı kart, şu işlemcisi.
Ama şu anda Gölköy için balık erken yani. Çok erken. Gölköy'de balık Eylül ya.
Değil mi?
Tabii.
Biraz da suyun inmesi lazım böyle.
Silikon şu.
Siz olta attınız mı?
Attık da biz öylesine geldik bir kampa için. Gidiyoruz, burada balık çıkmıyor ya.
Ben de hayatımda ilk defa geldim. Onda da hiçbir şey tutmadım.
Abi balık işi böyle yani biz.
Biz balıkçıyız da ben. Gökçe suya giriyorum.